Ben 8'ler yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber bir Minecraft videomla
Falan zaten.
Evet.
karşınızdayım. Şehrimizi yapıyorduk.
Alabilirim.
Otelin içini yapmıştık. Hatırlıyorsanız ki.
Kaçlar yaşındaydın? Sor. Kaç?
3'ler yaşındayım.
İkinci katını yapacaktık.
Hiç göstermiyorsun.
Sonra zamanımız bitti.
8'ler yaşındayım.
Daha sanki böyle 30, 40, 70.
Şimdi de bir
Gösteriyorsun.
onun videosuyla karşınızdayım.
Siz de 100 yaşında gösteriyorsunuz.
Evet, 500 kilometre. Evet. Doğru. Ne diyor? Oturum aç. Dur. Ne alaka? Ulan YouTube'a girerken bir şey açmıyorum ben. Ne YouTube'a? Ey Allah'ım, şu çantamı getir, şu şifremi girmem lazım. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim ya Resulallah ya Resulallah. Çantam yukarıda Ece. Gördün değil mi? Çek kuyruğunu.
Kuyruğunu. <coughs>
İçinde cüzdanı getir orada. Üçler yaşına mıyım?
Ben yazacağım.
Yazarsın anacığım, yazarsın.
Anacığım. <laughs>
Ay! Uçuşuyor.
Ben üçler yaşındayım.
Birer bir söyle.
Bir hemen söyleyeceğim. Beşer beşer nasıl söyleyeyim? O kadarına niye yetenek yapamazsın? Çünkü ben de yapamam.
5 olmayan
Ne neydi?
Bir dakika.
Yaka mı? Bak.
Neredesin? Nereye yazdım ben seni? Neredesin? Nereye yazdım?
Kafama yazdım.
Neredesin? Neredesin? Kaybolmuş. Buldum. Ay bulamadım.
Bulamadım.
Bir saniye demek bulamadım.
<clears throat> Ne demeye çalışıyorsun?
Ha, buldum. Bu sefer buldum. Yaz çocuğum.
Söyle.
Dur. Bir dakika bakıyorum önce.
Bir dur.
Ay. Şu kara sevdam yapmışım. <laughs> Şey, kara. Kara yaz.
Bir dakika. Ay, kafam karıştı.
Kara. Küçük hepsi olacak. Kara. K. Kara. Sevdam. Sevdam. Tam.
Sevdalar, sevdalar, biri güler bir ağlar, nasıl
Dur. Devamı da var. 94 94. 94
94
güzellik kalsa <clears throat> derde salan Mecnun'u salsan.
94. Dur. Nokta. Var ya aşağıda soru işareti bir tane. Bir de soru işareti yap.
Aman.
Şöyle yapacağım onu.
Neyse boş.
Ve soru işareti. Aşağıda. Hayır. Sil onu. Sildin mi? Soru işareti yap.
Başka bir şarkı. Meri. Marş. Olmadı yanlış yaptım. Kara Sevda'nın tek adamı.
Sonu M ile bitiyor cidden.
Ha? Orayı yaptı da işte. Noktayı da sonra virgül koydu.
O ne ya?
Virgül silmeyeceğim. Kara.
Sen Kara Sevda'yı çok mu seviyorsun Nurdan teyze?
O kadar seviyorum ki bak şifrelerimi Kara Sevdam 94 94.
Kara Sevda.
Yalnız niye söylüyorsun? Ben şu an kameradayım.
Nokta. Çekme o zaman 2 dakika soru işareti.
Nurdan teyze artık çektim.
Tamam. Kızım çift basmasan Allah tek basacağım.
<laughs>
Şimdi oldu. Hey. Oldu mu? Kabul ettim.
Kabul ettiler mi?
Şimdi ben onu birazdan değiştiririm merak etme.
Ha, değiştir tamam.
Ben zaten anlamadım ki.
Oo! Şifreyi bilseler ne? Benim e-postamı nereden bilecekler Leyla?
Kara Sevda 94 94.
Leyla şimdi söylüyorsun, şifresini de söylüyorsun, e-postamı nereden bilecekler diyorsun.
E-postayı söylemedik ki.
Ne söyledin?
Şifre söyledim sadece.
Neyin şifresini?
E-postamı şifre.
E işte.
Ama daha söylemedim ki e-postanın bir ismi var böyle.
BJK Nurdan.
Yok.
Neden BJK? <laughs> Neyse sen değiştir onları. Havaya bakıyor havaya. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Ama çok seviyorum adaşı. Acaba adaşın olduğu için mi seviyorsun? Hangisi? Bu soyaddan mıydı bu? Çağatay Atan mıydı bu?
Çağatay Akman gece gölgenin altına bak. Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına yar.
Ama başka birisinin sesinden çaldım ben.
Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını.
Bomba.
Adaleti koyduk ortasına dönle döndük voltasına.
Bomba.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesine koy vodkasına.
Şarkının ismi bomba mı olur? Ya patlarsın iyice.
Hadi gönlüm umrunda, söyle kim kimin umrunda. Yalan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda.
Yatıyor.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumdan. Azrail göz kırpsa, ecel sonumuz olsa.
Biraz da başucumda, kanepene kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel şöyle kucak açsa.
Bak gecenin üstünden, üstüne üstünden, üstüne üstlük üstünden, gece üstünden, kalem de almışsa,
Sabah gecenin üstün. <clears throat>
YouTube'cu.
güneş gece sarmışsa, yıldız
Evet, YouTuber'im ben, YouTuber. <laughs> YouTube'cu.
Ben de derece oldum.
olmuşsa, yıldız olmuşsa,
Gece olmuşsa, gece gölgenin altına bak bir
bak
Aha.
dön, kaderime bıraksana ya kar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Şerif'te bugün parti var.
Aldı dünya çantasını gidiyor
Lan her şeye abone olmuyor ne?
ne yapayım ki de?
bıraktı fazlasını.
Kalplerimi kirliyorum ya.
Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin
Neden? Beğenmeyeyim mi?
Ben de abone olmuş.
bombasını. Adaleti koydum ortasına, dön dedi döndüm ortasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesine koy vodkasına.
Fakir paradan haberi yok ama zenginin meyvesine koy vodkasına.
Umurumda, asla kimsenin umurumda.
Böyle kimsenin yılan yatıyor koynunda.
Yılan yatıyor.
Yılan yatıyormuş.
<laughs> Nurdan teyze şarkı.
Ne?
O şarkı. Senin anlamadığın dillerden.
Şarkı olsun, ile bomba da varmış bu şey. Bomba bomba bir şeyler patlamaz.
Nurdan teyze. Acayipleşme lütfen.
Ne?
Acayipleşme lütfen.
Karayip korsanları mısın söylersen.
Ne diyorsun?
Alkış.
Bu üç adamı izliyor değil mi?
3,5 adamı.
<laughs>
Hatta 3,5, hatta bir dakika 4 adam sayılır. Bir tane, bir dakika.
Emin misin? 5 adam.
Şimdi Eser Yenenler çift kişilik, iki kişi o.
<laughs>
Eser biraz kocaman olduğu için. İbo da öyle.
Kocaman. Vallahi seni duyarlarsa buradan görürsün gününü.
O da öyle. 4 kişi. O da öyle.
Vatanlarım salması aramışsa.
İbo da o da 2 kişilik 4 oldu. Bir tek içlerinde Oğuzhan zayıf 5 kişi.
Oğuzhan Koç.
Toplam 5 kişi oldu.
Sırtımdan vurdu, vurdu. Hiç acımadan ardından vurdu, vurdu.
En şişman Eser zaten. Sonra İbo. Sonra Eser.
İboş.
Abone olacağım.
Şey, Oğuzhan.
Sonra Oğuzhan.
Abone ola ola bana bir şey çıkmadı sonunda. Bir zarar ziyan olmadı.
Hayır, para geliyor ondan aboneden.
Para değil aslında var bana.
Yok koynunda.
Bu apartman.
Bekle koynunda. <laughs> Eyvallah.
Her şeyde bir yılan var. Her şarkıda. Ece sesinden harika şarkı. Aleyna Tilki. Relax.
Sana Aleyna Tilki yapacağım.
<clears throat> İnsanlar böyle gelecek, geçecek, gelecek, geçecek. Upuzun yollar arkandayım. Belki mesafesi aramızda. Durduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye de kalmadı. Sırtımdan vurdum, vurdum. Hiç acımadan ardından duydum, duydum. Ne işlerle dönmüş arkamdan. Bir kere zıpla, iki kere zıpla. Arkadaşlar size bir sorumu soracağım. Sence bu otel kaç katlı olacak? Bana yorumları yazarsanız çok sevinirim. <clears throat>
Ben de sen öylerken bizi görmüyor. Yılanı besle koydum. Yılanı besle. Eyvallah.
Bu ikisi de yılan mı besliyor ya Çağatay Akman'da?
Onların ağzına vereceğim o yalanı.
<laughs>
Tutabilirse göreceğiz. Tutamayacağımıza göre veremeyiz.
Nazlı iyi misin sen?
Sonra o yılanı eline tutarsa ısırır böyle boynuna yatar.
Onlar şarkı sözü ya. Allah'ım.
Ay pisler.
Nasıl diyor üç adamda Ece Seçkin bir ne diyordu? Dur.
Çağatay Akman'ı geçti.
He. Şarkın çok güzel bir şeyler dedi. Sonra da dedi ki sadece beni geçmemek <laughs> şartıyla böyle bir şeyler dedi. Sakın beni geçme falan filan dedi.
Kim dedi?
Ece Seçkin.
Dedim
Çağatay mı dedi?
He. Beni geçmemek şartıyla dedi.
Kim?
Hani 80 bin kişi YouTube'da görüntülemiş ya.
Nereye geçmedi? Kim göster?
Çağatay Akman'ınkisi. He?
Kim kim?
Çağatay Akman'ınki niye 80 bin milyon mu kişi mi ne görüntülemiş?
Hmm. Hmm.
Ya bin ya milyon artık.
Hmm.
Ece Seçkin diyor ki oradan sonra sakın beni geçme falan filan diyor.
Hmm. Hmm.
Onu diyorum ben sana.
Hı hı.
<coughs>
Bak Aleyna Tilki.
Vallahi.
Çağatay Akman'la Aleyna Tilki yarışacak. Değil mi? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum.
Hı, söyle.
<laughs> Ben demedim neden.
O zaman tablete söyle.
<laughs> Neden teyze? Ben video kapattıktan sonra ben şu üst
Değil mi? Lütfen sen de.
Ben Aleyna Tilki.
kısmı tamamlayacağım arkadaşlar. Sizi bekletmek istemem. Şimdilik yapabildiğimi yapacağım. Sonra da kapatıyorum.
Tamam, oynatma.
<laughs> Yarın.
Hadi açsana da şarkı, Minecraft'ta dans ediyor. Dın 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 dın. Dur ayarlara gireyim.
He, Aleyna'nın kıçı başı açık, sen de açacaksın illa değil mi?
<laughs> Aklımda ne?
Göbeği. Özenti, özentilik yapma Ece.
Kim?
Bırak yesin onlar.
Arazi. Yanında sensiz ızdırapsızsın ama eridini mi arıyor, seviyorum sanıyor. Beklenenleri kaldırıp kenara atalım. Unutalım, uzun zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın yatsın.
Şaka falan açmışsın değil mi? Hayır.
Şöyle ilk önce bir evlerimizden başlayalım.
Benden daha
Sonra da kapatacağız diye arkadaşlar.
Beş yapmışlar.
Kardeşim yeni yenilikler yapmış.
Kızım servisine gitsene, oturma oralarda.
Vay be.
Ne işin var oralarda?
Kardeşiminki burada. Havuz da burada.
Git işine. Sorun yapma.
Bu da benim evimde.
Kapat. Ayıp.
Kardeşim havuzlu ev yapmamıştı.
şuraya kadar açayım var.
Ben yaptım arkadaşlar.
Aleyna şuraya kadar.
Bir arkadaş.
Hatırlıyorsanız.
Aa,
Şöyle dıştan gösterelim ablalara.
Özentilik yap.
özenliyorum ki zaten ben.
Böyle bir şey yapmıştık.
Benim böyle.
Hatırlayanlar için. Bu da havuz yapmıştık. Şöyle çit koymuş.
Kalk oğlum.
Ve bimimiz. Bim yapmıştım ben. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İçinde şöyle gösterelim.
Hep beğeniyor onu. Belki ben beğendim.
Bir de bankamız vardı.
Telefon
Banka.
E?
Söyle.
Aç televizyonu aç. Televizyonu aç.
Ve de son olarak otelimiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.
Hadi geri dönüyor.
Abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Aa hazır.